Yoksa rakip sağlam geldi. De yok, yapma. Oğlum Allah'tan. Oğlum hayatımda yediğim en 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 iyi rövaşata golü bak, yemin ederim. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir video ile birlikte karşınızdayız hocam. Uzun zaman sonra karşınızdayız. Yeni evimizdeyiz, yeni videomuzdayız. Tabi size uzun zaman olmadı ama yayın uzun zaman oldu. Size birkaç tane video atmıştım. 1-2-3 gün idare ettik ve hocam hay YouTube'ları görüyorsunuz, tam 1300 kişiyiz. Bugün ne yapıyoruz? Yeni evden ilk top açılımı ve deneme. Bütün oyuncuları çıkarmaya geldik hocam. Hepsini çıkaracağız, hepsini fullleyeceğiz. Ardından hemen de deneyeceğiz bu videoda. Ve hay YouTube sizi aldım cebe. Şöyle bir durun kenarda. Ondan önce şöyle bir göstereyim abi. Yeni arka planımızı, yeni evimizi size bir tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bir bak. Bir bak, yorumlarda yaz. Abi şöyle oldu, abi böyle oldu. Yorumlarda belirt. Hoşunuza gitti mi? Çok uğraştım, çok çabaladım. Senelerde zaten çabamı biliyorsunuz. Kırmızı kahvehane sandalyesinden geldik. Sayenizde buralardayız. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim de size istediğiniz başarıları versin. Hocam böyle bir durum. Ufaktan anlatayım hızlıca. Bura başarı köşesi. Siz, aile, YouTube. Sizin sayenizde aha da bunları başardık. Burası bizim racon köşemiz hocam. Av av. Biliyorsunuz zaten. Yanına Araplarla bir hile geldiğinde sinirlendiğimiz, girdiğimiz mod. Ve üzerine bir de burada ben müthiş bir Osmanlı hayranıyım. Ben çok seviyorum. O yüzden bunu Topkapı'da çok hoşuma gitmişti. Fatih Sultan Mehmet'e ithafen çok çok sevdiğim birisidir. Böyle bir yer yaptık. Şu tarafta burada nerede lan ha? Burada iki tane el, bir de küçük el var. Ben eşim ve kızımı temsilen. Yanında şey var, panda var. Rahmetli Arda'yı anarken dedim.
Ne zaman öldü? Vah vah! Ben çok iyi adamdım ya.
Görünce dedim ki aa rahmetli. Onun biblosunu yaptırdık. Üzerine bu köşede bir tane papağan var. Niye? Çünkü hayvan <laughs> seçecektim. O hayvanı alırken de arkadaşlar şunu düşündüm. Dedim ki lan aslan alsak diğer taraftarlar kızacak. Şey alsak, kartı alsak diğerleri kızacak.
Biz böyleyiz. Biz de Kanarya. Evet.
Böyle böyle en azından papağan alayım dedim. Papağanla ilgili kötü anısı olan yoktur, düşman olan yoktur diye düşünüyorum. Yanında Haaland bize ufak bir hediye gelmişti, onu da koymak istedim. Burada da bir tane uzaylı büstü var. Hem Haaland'a uzaylı diyorlar hem de tatlı görünüyor diye onu koydum. Arka planımız tamamen taş. RK amblemi zaten, yani RK'yı markalaştırdınız. Kimse, yani herkes bana her yerde RK diyor. Hatta benim küçük baldız var 4 yaşında, kızıma RK'nın kızı SK diyor. Öyle söyleyeyim. Böyle bir şey. Siyah sütunlar yaptık, raflar yaptık. İlerleyen zamanlarda Güzel bir hediyeler vesaire gelirse yine böyle geldiği gibi koyarız. Bizim hoşumuza giden bir şey olursa alır koyarız. Bakalım Rabbim bize yeni evimizde de sizlerle beraber huzurlu güzel video çekmeyi nasip etsin inşallah. Kaliteli videolarımız devam etsin. Ufak tanıttık hocam, yorumlarınızı bekliyorum. Çok önemli. Biz hocam asıl noktaya gelelim. Bu hafta 107 Bellingham geldi, Van Dijk geldi, De Jong geldi. Hepsi geldi. Denememiz lazım. Bunları almamız lazım. Ve ben bir haftadır da oynamıyorum. Oyunu da özledim. Sizi de çok özledim. Bugün MyClub'ın içinden geçeceğiz. Alacağız baba. Alacağız. Yeni evin altına Konami de yardım ederse çok mutlu olurum. Güzel bir ödül geldi. Bir ödül daha geldi. Arkadaşlar Bellingham 107 oluyormuş. Şöyle yapacağım. Çok hızlı bakacağım. Yani full hallerine sizi sıkmadan hemen hızlıca bakıyorum. 10 saniye 15 saniye bilemedin. Van Dijk'ı diğer Van Dijk'la kıyaslıyorum. Ondan sonra alınır mı alınmaz mı sorusu bu zamana kadar zaten bana kalmaz cevap da siz almışsınızdır da. Belki beni bekleyenler vardır illa. Hızlıca karar verip geliyoruz. Bunların full hallerine bakıyoruz. Sonrasında direkt hepsini alıyoruz. Oynat bakalım. Babacım geldik. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ayrıyeten Baybars şöyle bir durum var. Ben Adriano ile bir maç bile atmadım biliyor musun? Ya aldım koydum kenara, onu bile özledim.
Onu da bir atalım abi.
Hocam 88 diyelim, şöyle aldık, buna golcü içgüdüsü verelim. 106 diyor. Menajer Inzaghi'yi aldık, 107 oluyormuş abi. Direktmen 107 boşluk kollayan Bellingham. Benim Bellingham'ım eksikti kolektif güç için. Kolektif güç videosu istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Ofansif farkındalık 91, hız hızlanma güzel, top kontrol, top sürme, sıkı top tutma, alçaktan pas 92, yüksekten pas 86. Yani öngörülü pas vesaire getirmişsin, 107 getirmişsin. Pasların ben biraz daha fazla olmasını istiyordum. Yani 96-97 olsun kardeşim. Çünkü 107 getirdiğin oyuncuda ben manyak yeşillikler beklerim. Uçması lazım diye düşünüyorum. Yani benim düşüncem o aslında arkadaşlar. Çift vuruş var. Mücadele ruhu anında şut, uzun mesafe şut çekme, tek pas, dış plase yükselen şut var. Ara pası verme var hocam. Ama dediğim gibi istatistikler benim beklentimin altında çünkü 107. Yani onu söyleyeyim. En üst seviye diyelim, babayı da kıyaslayalım. 102. Dost hocam, buna da defans versek 103 oluyormuş. Ben De Jong'la çok defans yapmayı seven birisi değilim ama çıkarsa deneriz. Belki bu pakette diğer ikisini çıkarsam oynamayacağım tek adamdır bu. Yani erken çıktı Bellingham ya da ikisi Van Dijk, bunu almam gibime geliyor. Ya beğenmediğimden değil ama benim kadroma yetersiz gelecek bir oyuncu gibi görünüyor ama bunda da öngörülü pas var hocam. Kayarak müdahale, ara pası verme, top kesme, tek pas var, çift vuruş var. Defansif özellikleri yani daha defansif. 1.80 boyu. Hızı iyi ama bir orta sahaya göre iyi. Van Dijk babaya baktık. En üst seviye dedik hocam. Bunun defans verdiğimizde 105 oluyor. İyiymiş lan dayı. Oğlum bu bayağı iyiymiş ha. Abi 1.93 boy, inanılmaz hızlı. Yani bir uzun bir stopere göre çok hızlı. Sıçrama çok iyi, defans çok iyi, fiziksel temas çok iyi. Açıyı daraltma var, kafa var, mücadele ruhu var, kayarak müdahale, adam markajı, akrobatik uzaklaştırma. Hava üstünlüğü de olsa tadından yenmezmiş ama bu da fenaymış Hocam getirdim. Bendeki Van Dijk'la kıyasladım. Diğer Van Dijk'la kıyaslamadım ama direkt bununla kıyasladım. Hava üstünlüğü vardı dediler chatten. Bakacağım, burada görünmüyordu hocam. Şöyle baktık, ofans farkındalığının hiçbir önemi yok hocam. Şöyle kafa vuruşlarında öbürü artı birmiş. Defans özellikleri bunun manyak fenaymış. Hızlanması da manyak fenaymış. Bu çok iyiymiş. Bu harikaymış. Kağıt üstünde bu çok iyi. Alınır. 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 Alınır hocam. Şöyle geldik, mesajlara bir tıkladık. Giriş bonuslarımızı aldık. Nostaljiden açma hediyesi mi vermiş oğlum? Ben fullledim o paketi. Saçmalama, gerçekten açma hediyesi verdin mi sen bana? Tamam. Nerede bu? Yok, vermemiş. Abi Bellingham 108 oluyor özel basımına. Ya hadi lan. Olmaz. Olmaz oğlum, 108 Bellingham ne lan? YouTube oluyorsa yaz yorumlara. Nasıl oluyor yaz yorumlara. Çok güvenemedim ben bunlara. Çok inanamadım. Bunlar biraz bana terbiyesiz geldi. Hocam 19 top kalmış en son. Başka bir şey gelmedi oyuna değil mi? Chat. Başka bir şey gelmedi değil mi? Babalar. 106 oluyor, bende var. 107 oluyor diyorlar. Yok tamam. Oyuna uzak kaldık. Ekstra bir şey gelmiştir falan, onu pek göremedik yani. Gelmemiş. Hocam o zaman başlıyoruz. İlk bedavadan tek attır lan yeni eve özel. He? Lan bir kere de tek attır da şaşırak. Tamam özel. Arkadaşlar şu an yeni eve geçmişsek. Bu videoda 10.000 like geldi baba be. 10.000 like geldi bu videoya, like atan adamların şerefine. Kaliteli adamların şerefine. Onlar kendini biliyor, like'ını attı, sessizce bekliyor. İlk toptan gelir mi lan? Hadi be. Kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım. Bellingham son topa kalacak. Allah da seni kahretmesin. Eyvallah kral. Eyvallah. Hocam ilk top gelmedi, canımız sağ olsun. Siyah ekran istiyorum lan. Özledim be. Ne diyorum be? Belo geliyor.
Geliyor.
Bence Belo geliyor.
Geldi.
Orhan hangisi geliyor çabuk söyle.
Van Dijk geliyor.
De Jong.
Van Dijk.
Abi. Aha.
Eyvah bildi.
Kaptan Van Dijk.
Aradığımızı aldık.
Baba geldi. Baba geldi. Öbür topta da Belo'yu al, MyClub yatırma çek git. Vallahi bak öbür topta da Bellingham'ı al, MyClub yatırma çek git buradan. Başka bir şey istemiyorum ha. Baba hoş geldin Van Dijk. Şimdi siz inanmıyorsunuz değil mi öbür toptan geleceğine? Peki. Hocam utanır mısınız bilmem, buyurun. Tamam. Şey olur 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 olur. Bir sonraki top. Abi son 20 topa kalacak. Puh. Olur olur olur. Geldik geldi geldi baba geldi. Trincao geldi arkadaşlar. Evet ben de efendim.
Bunun olmama sebebi anlaş iptal, anlaş iptal. O taktiğimizi mi bir denesek abi?
He, biz onu unuttuk. Anlaş iptal, anlaş iptal, anlaş iptal. Geleneksel taktik Bellingham'ı getirir mi?
Abi ben buldum.
Soyunuyoruz.
Yok abi. Duayı unuttuk. Dua. Dua etmedik.
Dua mı?
Evet abi.
Tamam bir saniye. <clears throat> Rabbim kurban oldu. Bak evin masrafları var. Daha borçları ödemedik. Marangoza 40 bin lira borcum kaldı. Bana Michael'ı bir yatıttırma. Sadece tek istediğim Bellingham. Kurban oldum Rabbim. Doğan belli, duyan belli. Benden alıp da sen niye kafir Japonlara veriyorsun bu parayı? Gözünü sevdim Rabbim. Lütfen amin. Kesin geldi.
Amin.
Siyah top.
Yes! Oğlum doğayla siyah top getirdim lan. <laughs> Yes!
Abi kalbi temiz olunca böyle oluyor bu işler ya.
Baba böyle ya. <laughs> Oğlum ben size mübarem diyorum, siz bana inanmıyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Bak duayla siyah ekran getiririm böyle adama.
Abdest sağlam. Abdest sağlam.
Öyle baba. İşte buyur. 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 Başka bir şey demiyorum abi. Size de dedim önce Müslüman olun kardeşim. Rabbim bu videoyu beğenen herkesi Müslümanlıkla şereflendirsin.
Tamam oğlum, tamam anladık, Müslümansın. Yeter bu kadar.
Yani lütfen önce Müslüman olun ya. Bak görüyorsunuz değil mi? Ne kadar faydalı. <laughs> Oğlum çok mutluyum lan.
Bir de siyah top bekledim.
İnanılmaz sardı. Of.
Bir de abi siyah top dedim yayın öncesi sana. İnşallah dedim oldu.
Vallahi billahi. Ben gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Minecraft'ta yatırmadık ya, olsun ya. Siyah miyah da gördük, eğlendik, sardı, hepsi de çıktı. Allah bereket versin ya baba. Ah be Baggio. He, ayakta öldük beraber. Yokuz bir kere maç yaptık ha. Dayı. Şimdi sırala pozisyon. Oyuncu şey neydi? Abi Mümin RK iş başında dedik. Siz ya abi senin duan tutmaz. Lan ne tutmaz lan? Şimdi dayı OS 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 Bellingham. Baggio görüşürüz, bu kadardı. Adamla bir maç yaptık, kenara attık. Ya yazık ya, adam bir de bizi öldürdük. Olsun, can sağ olsun. Şöyle nerede oynasın bu? Çift dost mu oynayak ya da ya?
Abi Pedri yerine.
Çift OS mi oynayak?
Ya Pedri yerine iş yapmaz mı? Zaten bu da pasör
Abi çift OS oynayak bence ya. Chat ne diyorsunuz? Çift OS'un teki gibi.
Mantıklı diyorsan öyledir abi.
Aynen aynen. Ha tamam tamam tam şöyle buldum. Şöyle yaptım. Matthews aldım. Şöyle yaptım. Diğer elemanın adı neydi?
Bellingham. O sırada abi.
Teşekkür ediyorum. Os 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 Os. Kimin yerine aldık? Zico'yu buraya aldık. Bellingham'ı Lampard'ın yerine çektik. Okey miyiz? Bir de STP.
Bir de Van Dijk'ımız.
Neredesin kardeş? Abi Pique gelsin değil mi lan? Öbür STP nerede lan?
Güzel bir
Tamam. Oğlum bu kırmızılardan ilk 11 çıkaracağım artık. Tamam. Bak şeyi tamam dost yapacağım dayı, tamam dost yapacağım dost. Sıkıntı yok. Adriano çok iyi hatırlattın Adriano'yu. Var ya sen kaliteli bir insansın. Yalnız arka plan yakıyor, yeni ev hayırlı olsun. Teşekkür ederim kardeşim. Rabbim size de versin inşallah. Bellingham'ı 107 sonra yaparız yani. Bakarız ona. Şu an hamalleriyle yapmak istiyorum dayı. Hamalleriyle yapmak istiyorum. Bunu da aldık. Bellingham'ı da full abi. Adriano'yu alak değil mi ya? Aynı fikirdeyim. Hatta Adriano'ya çift vuruş çıkarak dayı ya. Bak gerçekten ben oyunu oynamak istiyorum. Adriano hevesim içimde kaldı. Neredesin dayı? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Gel abi. Adriano gel. Sen de şuraya gel abi. Tamam. Buna çift vuruş çıkarabilir miyiz ya? Oyuncu birleşimi desek. Oğlum eskiden bu aktarım falan da birleşim diyor. Niye bu kadar bunlar cinsel? Fitrele.
Japonların oyunu.
He, cinsel Japon diyor. Abi Shevchenko'yu basayım mı Adriano'ya?
Piyasada var. Ama orada Denislav mı vardı abi? Ben mi öyle gördüm?
Vallahi bilmiyorum ben. Ek beceri, rastgele kategori, top sürmede miydi çift vuruş? Tamam tamam ben buna tek atarım oğlum, ben Müslümanım, herkes rahat olsun.
Makas çalım da sarar bu arada. Bu da çift vuruş. Buyur. Lan ooo, bilek hareketi artı çift vuruş oldu. Garip bir şey oldu. Eleman uçtu gitti ha. Camprero neydi dayı? Dayı ne alaka?
Gene Gareth Bale'le dönmesin de bu hikaye.
Abi içe sektirmeli içe sektirmeli bir şeyler oldu bu adam. Adriano hadi lan hadi lan hadi lan. Oğlum ne oluyor bu adama? Kral yedirme hepsini, çift vuruşu ver be. Kral beyler ben şunu söyleyeyim. Uzun taşta bırakırız bence. Topa basarak dönüş ne ya? Bu adam neler yapacak şimdi? Abi çok garip bir çalım organizasyonu olacak. Top kesme hayda. Abi Denislav vardı. Denislav'ı da yemeyek dedim kardeşim ya. Yani rahmetli yemeyek dedim. Hayda topuk hareketi gerekmez, bir şov sevmeyiz.
Dediğin yere geldik.
Abi eski Osimhen vardı. Kardeşim Osimhen'i basamam. Galatasaray'dan ayrılırsa basarım. Oo ara pası Adriano. Abi bitti. Ben başkoncağa da basabilirim tek tek ama. Uf acırtma geldi. Bak. Quaresma Adriano. Hoş geldin. Geri git kanka. Rabona'ya o kadar da şov yok. Hafif yüksekten. Oğlum Ronaldinho. <laughs>
Pasör santrafor yaptık abi adam.
Ara pası verme, makas çalım. Neyin alayım ben bunun ki?
Bilek hareketi. Tamam.
Makas çalımı alayım ya. Makas. Rashford'da severim sadece makas çalımı. Kimse kusura bakmasın. Olan şut çıktı ama.
Abi en son bilek hareketi <laughs> kalacağız gibi.
Ver.
Bu iş gitgide <laughs> zorlaşıyor.
<clears throat> Tekrar dua ediyorum. Bak az önceki duada çıktım. Dayı. <clears throat> Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım teşekkür ediyorum öncelikle. Bir önceki duamı kabul ettin. 5 hakkım var. Çift vuruş çıkarmak istiyorum. Ama lütfen yani sonuncu uzun taşta kalmasın, tamam mı? Kurban olduğum yüce Mevlam. Yani ben biliyorsun kapına geldim. Bir çift vuruş, başka bir şey değil. Amin. İzle. Buyur. 4 4 4. Duanın oraya ulaşma mesafesi var sonuçta. 3 3 3.
Zaman aşımında şu anda.
Bekle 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 geliyor. Hayır. Bak uzun taşta kalmayak ne olur. Bak ne olur. Nerede kalacağız? Nerede kalacağız?
Haber de gidiyor. Son.
Nerede kalacağız? Eyvallah eyvallah, teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ya hocam 1, 2, 3 denedik olmadı. Ne yapıyoruz? Babalar sahneye denemeye gidiyoruz. Hala like atmadıysan yapıştır. Aynı videoda inceleme, top açılımı, denemeyi Türkiye'de sadece RK yapar. Hadi maçtayız ya. Hadi neyi bekliyorsun? Çayı da almadın mı ya? Soğuyacak o çay. Baba geldik maça.
Nasıl bir rakip gelsin? Sadık Kılın. Hoş geldin Sadık Kılın. Geldik baba. Okey okey okey. Her şey 10 numara durumda. Tamam. Böyle baktık abi.
Abi,
Efendim Baybars baba.
De Jong'u bir göbek yapacaktık abi. O kaldı, bilgin olsun.
Dost da oynasın önce kendi pozisyonunda. Baba gizli forvet Fosil Ronaldo'dan 3 gol bekliyorum. 2 tane de şey atsa, Favlor atsa, 2 tane de Batista sığdırsa bana 5. İyi. Eline koluna sağlık. 10 numara iş olur yavrum. Hadi bakayım. Geldik baba maçımıza. Başlayalım. Frenkie de Jong. Şöyle Van Nistelrooy, Cristiano Ronaldo, Patrick Vieira, Batistuta. Baskıyı yaptık hocam. Şimdi 4 kişi. Van Dijk ben varım dedi. Derken De Jong, De Jong adam geçti De Jong. De Jong adam geçti kardeşim. Canımın içi. Adam geçti yani, ayıp olmazsa inşallah. Ha Parlor'muş, ben Favlor demişim niyeyse. Hocam Jude Bellingham. Ah be, dudak uçuklatan atmasaydım keşke. Ben o mesafe olur diye düşündüm. Hocam De Jong, Bellingham. Bellingham'dan Messi'ye, Messi'den Mbappe'ye, Adriano. Hocam bizden biri var mı? Oo Vieira dokun ona. Tamam Bellingham güzel. Ona nereye attın oğlum? Kim attı? O nasıl bir yapay zeka lan? Gel abi geri geldik. Batistuta. Hop. Oha Van Dijk. Hop direkt. Hocam Pique. Şöyle kaldırdık Vieira'ya. Vieira'dan De Jong'a. De Jong. Hocam Messi oynadı. Güzel. Kendiliğini otomatikman iyi toparladı. Bellingham, Mbappe, Jude Bellingham, Jude Bellingham bıraktı Adriano. Sadık. Geldik hocam. Adriano şöyle geri geldik. Vieira şöyle oynadı abi Mbappe. Mbappe, Adriano, Patrick Vieira, Lilian Thuram. Şurada hocam Messi gördü. Messi. Hocam şöyle Adriano'ya. Adriano, Mbappe, ah be. Şunu söyleyeyim. Bir önceki maçta arkadaşlar biz şunu fark ettik. Bellingham topu... Of dur dur dur, şuna dikkat. Helal. Bellingham topu kim alırsa alsın direkt ofansife gidiyor. Boşluk kollayan değil de fırsatçı golcü gibi oynuyor. Mbappe'nin yerine çift ayaklı pasör bir forvet alırsan Bellingham'ın verimini arttırabilirsin. Mesela Mbappe güzel. Pas alanında yorabilir Bellingham'la arda arda oynarken. Baba Bellingham, baba Messi, baba şöyle Bellingham'a. Messi çok kötü pas. Messi Real'i görünce atmıyorum bilerek. Sen ne var ya, terbiyesiz bir adamsın ha. Baba şöyle bıraktı De Jong'a. De Jong kaldırdı Bellingham'a. Ah be, çok hayalim vardı. İnanılmaz bir hayalim vardı. Şöyle hocam Batista geri çekti Gerrard. Van Dijk. Güzel. Doğru yerde doğru adam. Şu paslarını çok seviyorum ya. Oyun kurucu kimliğini çok iyi konuşturuyor. Baba Mbappe. Mbappe'den Bellingham'a. Yani orada mesela Rummenigge olsa geçmezdi belki yine ama çok daha iyi bir pas atabilirdi. Öyle söyleyeyim ben size.
Şöyle Vieira'ya abi. Vieira bıraktı Messi'ye. Messi. Mbappe'yi gördü. Mbappe. Bellingham. Kral biraz dönümümüz var. Farkındayız. Thuram. Bıraktı abi. Van Dijk. Van Dijk'tan Messi'ye. Messi oynayamadı. Frenkie de Jong. Lan dostum lan biraz geri gel. Kardeş. Pique. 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 Aa şanslıyım. Şanslıyım. Vallahi şanslıyım. Yoksa rakip sağlam geldi. De Jong yapma. Oğlum Allah'tan var ya. Attığım gole bak. O mu attı ben mi attım? Nasıl bir gol oldu o? O ne? O nasıl bir gol? Ya yürü git oradan yenir mi lan rövaşata? Oradan rövaşata yenir mi lan?
Foster Ronaldo.
Oğlum bak. <laughs> Oğlum hayatımda yediğim en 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 iyi rövaşata golü bak yemin ederim. <laughs> O nasıl oldu lan? Tek ayak gitti. Allah kahretmesin. <laughs> Ya. Konami özlemişim lan seni köpek. Hocam ya uzun zamandır yani PES oynamıyorum. Hayatımda mantıksız hiçbir şey olmuyordu. Sağ olsun Konami var ya ben varım kardeşim de. <laughs> Hocam Bellingham. Bellingham'dan Messi'ye. Messi'den Adriano. Adriano. Jude Bellingham. Bellingham. Mbappe'yi gördü. Kylian Mbappe. Tık. Oha. Son saniye momentumu. Eto olsa atardı onu. Bombacı olmasına gerek yok. Bak o kadar söyleyeyim ben sana. Allah belamı versin atardı. Kalp kırıcısın Mbappe. Kal bakayım şimdi de kal. Allah'ından bul. İkinci araya geldik. Adriano, Mbappe. Mbappe'den... Aa, Mbappe çık kral ya. Biraz bu maç yordun bize. Bellingham. Çok... Ay 107 Bellingham'sın. Tamam zayıf ayakta. Ne bu? Bu neydi? <laughs> Çok kötüydü. Baba Mbappe. Baba De Jong. Çok zor top. Anlıyorum. Baba Jude. Geç atıyorsun dayı valla. Dur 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 dur. Oğlum bak ben sana söyleyeyim, benim kalecim Allah'tan iyi ya. Valla bak bunlar seklendiklerine rağmen benim kalecim Allah'tan iyi. Baba De Jong. Baba Jude Bellingham. Mbappe çıkar mısın sen? Koşasın da yok, oynayasın da yok, gol de atasın yok. Bıraktı Mbappe'ye. Bak verkaç da yaptırdım. Lütfen oğlum düzgün at. Ya Bellingham atarsın ya ona. 107'sin. Bak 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 bak. Ya sol ayakta olsa 107'sin dayı. Ya ters ayak mers ayak bir yere kadar kardeşim ya. Seni sevmedim Ninja Kaplumbağa. Seni bugün sevmedim. Sen adam değilsin. Tamam? Sen var ya. Dayı.
Bellingham kalsın. Güzel böyle güzel. Güzel. Biraz göbek oyna bakayım. Hocam Bellingham. Rummenigge. Tık. Bu sefer de rakip şanslı. De Jong. Hocam Bellingham. Bellingham'dan Shevchenko'ya. Shevchenko. Bellingham. Gel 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 Vieira. İndir kardeşim. Rummenigge. Hocam orada bir faul yok mu? De Jong alsana. Aha. Hocam Cafu. Gel abi Van Dijk. Mbappe. <laughs> Oğlum. Oğlum bak. <laughs> Çocuk güzel oynuyor da yani atacağı gollerin verdiği şey his çok kötü. Bellingham koş. Kurta. Hocam Platini. Geri geldim. Rummenigge. Zor toplar. Çok zor toplar. Çok zor toplar. Platini. Vieira al. Thuram. Bas abi. Bas abi. Bas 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 bas. Dudak uçuklatan gerekli miydi? Tamam iyi. Başarılı. Hocam Jude Bellingham'a. Bellingham. Şöyle gördü abi. Shevchenko'yu. Zor toplar. Şu rakip de şu an son yani 10 dakikadır birbirimize girmiş bulunduk. Yani ikimiz de ortada top kaybedip duruyoruz. Biraz ileri atsam. Yok bak yine böyle. Bellingham sende mi? İnandım bilmiyorum çok. Kaçıyor diye derken Bellingham, Bellingham, Bellingham. Aç. İşte bu be. Sol ayağıyla atmadı, atmadı. Bir kere o pası attı. Bir kere o pası attı. Skoru buldurdu abi. Aferin. Aferin. Hafif yüksekten pas var. Tamam. Tamam. Dayı geri geldik. Frenkie de Jong. Öyle geldik öyle Kalant. Vieira. Geri çektim abi. Böyle Vieira'yı aldım. Hop ayak koydum Rummenigge ile. Platini. Platini'den Bellingham'a. Bellingham bir indirse onu. Ah be. Zorladı da olmadı çocuk. Hocam şöyle De Jong'a. De Jong'dan Bellingham'a. Bellingham. Shevchenko. Bas. Bas. Offside. Ya maçı bitiririz herhalde buradan. Buradan herhalde kendi kaleme atmadım dışında gol yemem gibi düşünüyorum. Yani. Şöyle attığımda bu maç biter gibi. Bir tane skor var mı? Son saniye golü. Yani hayaller güzel de şeyin Semih Şentürk'ün Hırvatistan'a attığı gol gibi garip bir son <laughs> saniye golü geldi. Elimize kolumuza sağlık. 10 numara 5 yıldız maçtı. Şimdi hocam değerlendirmeler yapalım. Öncelikle fosil Ronaldo'nuz varsa <laughs> oynatın. Şaka bir yana. De Jong ya birinci sınıflardan değil. Yani Pedri defansifte bakıyorum. Pirlo, Vieira gibi, Gattuso gibi hissiyat vermedi. Pasta baktım. İyi fena yani bir önceki maçta düşünüyorum. Pirlo gibi hissiyat vermedi. Pedri gibi. İkinci seviye. Kötü değil ama ikinci seviye. Yani o babalardan değil. Süperstarlardan değil. A sınıf. Van Dijk Eksikliğini göstermedi. Korner kullanamadık çok fazla. Bir önceki maçta da eksikliğini göstermedi. Gayet sapasağlam Van Dijk abi. Bildiğimiz Van Dijk alınır. Kek. Bellingham 107 overall yazıyor ya. Bence biraz daha şişirilmeliydi. Yani zaten Bellingham gerçek hayatta şişirilmiş bir adam da bence. Yani daha iyi yapılabilirdi. Zayıf ayağı yok. Hızı idare eder ama ofansif orta sahaya göre bir tık daha fazla ofansif. Eğer siz ortada oyun kuruyorsanız sizi yalnız bırakabilir. Kötü mü? Değil. Bellingham alınır mı? Şöyle söyleyeyim. Platini, Nedved, Gullit'i arama. Onlar gibi biri değil. Bellingham'ın bütün kartlarını oynattık zamanında. Onlar gibi değil. Ama Platini'nin yoksa, Gullit'in yoksa, Nedved'in yoksa, orada bir Zico oynatmıyorsan, Ronaldinho, Sneijder oynatabilirsin. Fena değil. İdare eder. Ama 107 değil bence. Hiç 107 değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Zaten bu ana kadar çok meraklıysan almışsındır. Beni bekleyenler de benim düşüncem bu. Ama kötü değil. En azından hani ofansife kaçıp eğer ofansif futbol seviyorsanız çok tat verecek bir oyuncu Bellingham. Onun dışında Van Dijk da müthiş. De Jong da oyuncusu olmayana iyidir. Tek atlısı falan. Benim düşüncelerim bunlar hocam. Size bıraktım. Videoyu beğendiyseniz like abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın hocam. Yeni ofisimiz bize şans getirdi. Ronaldo'dan rövaşata da yedik. Bu nasıl bir video lan? Yeni evi tanıtıyorsun. Üzerine siyah ekran top çıkarıyorsun. Üzerine Ronaldo rövaşata falan izliyorsun. Falan filan. Daha ne olsun kardeş? Like atmayacaksın. Neye like atacaksın ya? Videoyu beğendiyseniz like dedik. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.